Evet sevgili dinleyiciler ve sevgili izleyiciler, 98.8 Haberin ve Müziğin Sesi Radyo Sinko'da Dilek Akpınar ile Hayatın İçinden de bugün yine çok değerli bir konuğum vardı. Türkiye'nin, özellikle de Adana'nın yaşayan efsanesi, duayen gazeteci yazar, değerli televizyon programcısı, değerli radyo programcısı, önce insan diyen sevgili Yüksel Mert konuğumdu. Çok keyifli bir söyleşiydi. Çok sağ olun katıldığınız için sevgili Yüksel Mert.
Estağfurullah, Radyo Sinko ailesine şahsımda sevgilerimi gönderiyorum. Gerçekten burada sizinle birlikte olmaktan çok büyük keyif aldım. Zaten Dilek Akpınar'ı Adana'dan tanıyorum. Bilgisiyle, birikimiyle, performansıyla, verdiği enerjiyle mükemmel bir insan. Efendim bu birliktelik devam edecek. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Evet, Yüksel Mert'le programlarımızın devamının geleceği müjdesini buradan da vermiş olalım. Evet sevgili dinleyiciler, müzik ile kalın, aşk ile kalın, Radyo Sinko'da kalın. Hoşça kalın.